Herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi. İbrahim geç gelecek. Biz de şu an saat 3.30 suları. Kızımla birlikte birazcık dışarıya çıkacağız. Kızımı eğlendireceğim. Yemek yiyeceğiz. Böyle bir anne kız günü gibi yapacağız. Sizi de kendimizle götürelim istedik.
Arkadaşlar biz burada dışarı çıkacağız. Biz burada oyun oynayacağız. Bay bay.
Evet, biz çıktık. Şimdi oyun alanına gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, işte geldik. Efendim? Çocuklar var anneciğim. Evet, biz Nehir'le kahve içmeye geldik. Değil mi anneciğim? Ne yiyorsun?
Bunu yiyorum.
Bunu mu yiyorsun? Evet, biz Nehir'le kahve içmeye geldik. Oyun alanına gittik fakat Nehir çok uykusu geldiği için oynamak istemedi. Nehir'i uyuttuk. Ben de gratis alışverişe gittim. Sonra istediğim bir taç vardı, onu aldım. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Nehir de donut yiyor. Yeni uykudan uyandığı için uyku sersemi benim kızım.
Ben 2,5'tayım.
Evet, Nehir 2,5 yaşında. Kim para düşürmüş anneciğim oraya?
Adam içirmiş.
Evet. Ben americano içiyorum. Kızım da donut yiyor. Güzel mi anneciğim? Beğendin mi donutu?
Beğendim.
Afiyet olsun.
Ben sabahtan beri bunu görmemiştim.
Evet. Evet, kızçemle birlikte hamburger yemeye geldik. Kendileri bir Burger King prensesi oluyor. Göster bakalım oyuncağını anneciğim. Aa, ne kadar güzel oyuncak vermişler benim kızıma. Biz eve geldik.
Şimdi size Nehir Toş'um uyurken gratisten ve bir aksesuarcıdan taç aldım. Onları göstereceğim. Neler aldığımı ve ne kadar aldığımı. Gratis'te biliyorsunuz ki bu 3 gün boyunca indirim vardı. Çok bir şey alamasam da işte ihtiyacım olanları toparlamaya çalıştım. O zaman göstermeye başlayalım mı?
Evet.
Evet. Şimdi öncelikle size aldığım güzel bir tacı göstereceğim. İşte böyle parlak taşları olan ışıl ışıl bir taç. Bir takalım mı? Nasıl olacak acaba?
Evet.
İşte böyle.
Ben de yapayım bir de.
Bence çok şık. Bir de sen mi takacaksın?
Evet.
Hadi tak bakalım. Ay dur, saçıma takıldı. Evet, bu da benim kızımın saçında görünüşü. Eğ başına. Şöyle yap. Böyle aşağı doğru eğ. Kaldırma, eğ böyle. Eğ başını. Taca bakacaksın. Taç nerede? Böyle. Evet. Sonra gratisten aldıklarımıza geçiyoruz. Pet indirimdeydi. Ped aldık. Malum her evde bulunması gereken. Koltuk altı olanı aldım. Soft and Gentle'ın. Şunu söyleyeyim. Eğer ki terleme problemi yaşıyorsanız, böyle kokulu bir teriniz varsa kesinlikle bunu öneririm. Ne Fa, ne Nivea, ne Rexona, hiçbiri bunun kadar etkili değil. Bundan çok memnunum. Her bittiğinde mutlaka alıyorum. Kokusu da çok güzel. Sonra fondötenim bitmişti. Rimmel London'dan. İnşallah doğru okuyorumdur. MAC Perfection diye bir fondötenini aldım. Sonra Pastel'den bir tane eyeliner aldım. Eyeliner'ım yoktu. Bayağıdır eyeliner'sız.
Ben dokunacağım.
Tamam, bir de sen göster bakalım.
Anne.
Ve sonra Laura Mercier'in neymiş bu? Bakım kremi. Ama neli? Neli olduğu yazmıyor herhalde. O zaman da bakmamıştım. O kadar kalabalıktı ki bu virüs ortamında hiç durmak istemedim.
Ama böyle müjdendi düştü boş böyle eve derdi şununla.
Özellikle Nehir'le. Evet, <laughs> eve geldik sonunda. Nehir'le çok durmak istemediğimden dolayı hemen alıp çıktım.
Bunu çakar be. Ben bunu istemedim.
Tatlı badem argan yağı, bir de
Aa, saçımı da kapı.
Shea Butter diye bir şey varmış içerisinde. Neyi ne kadara almışım ona bir bakalım.
Orkid 13.25'e inmiş 26,5'tan. Peh peh peh. Pedler de bu aralar ne kadar pahalılaştı. Yani eskiden 5'e 6'ya aldığımızı 25'lere alıyoruz artık. Le Petit Marseillais bu kremi 11 liraya düşmüş 22 liradan. Aldığım koltuk altı rolonu 14'ten 7'ye düşmüş.
Bir de
Fondötenim 46,75'ten 23'e düşmüş. Son olarak da eyeliner 27,5'tan 14'e düşmüş. Böyle güzel bir indirimden faydalanmış olduk kızçemle. Evet, bugünü burada bitiriyoruz.
ay
Yarın görüşmek üzere. Yarın da Nehir'in babası evde olacak. Ne yapacağız yarın biz?
bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Hamurda yapacağız.
<laughs> Hamburger yapacakmışız. Yok öyle bir şey de. Canı istemiş demek ki kızımın. Hamburger yaparız. Bugün hamburgere doymadık. O zaman yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın de.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>
Bay bay. Görüşürüz.
Evet, bugün günlerden pazar. Yeğenimiz okula başlayacak. Ona hediye olarak çanta alacağız. Onun için Center'a gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, şimdi Center'a geldik. Çantamızı bulduk. Sizinle paylaşmak istiyorum. İbrahim şu anda ödemesini yapıyor. Beslenme çantası, suluk ve çanta alıyoruz oğluşcuğumuza. Onu da hemen size gösteriyorum. Evet, çantamız bu. Örümcek adamla aynı takım beslenme çantası ve bir de şu örümcek adamlı suluğu aldık. Suluk böyle açılıyor. Gayet rahat kullanımlı gibi gözüküyor bakalım şimdilik. Oğluşcuğumuza hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın inşallah. Tabii bir de Barbaroş'u unutmuyoruz. Baran'a da böyle örümcek adamla bir terlik gibi, patik gibi bir şey aldık. Bu kadar.
Hadi gelin gelin.
Hadi gelin yengoçlar. Hadi büyük senin.
Karanlık değil mi?
Değil. Ah.
Bana ne aldın?
Aç bakalım. Seninki de orada. Dur seninkini de verelim anneciğim. Gel. Gel abilerin yanına.
Kimin yanında?
Al bakalım.
Bak bu benim.
Aç bakalım. Evet, o da senin anne.
Ha işte.
Baran'a da bir çantasından peri.
Anne benimki açsana.
Yırt Baroş. <laughs>
Bağırma, bağırma, bağırma. Eşek bağırma. Baran
Yırt Baroş.
Benimki mi çekecek?
Bakalım seninki ne çıkacak? Bak bu da senin. Abilerden geri kalmadık. Biz de örümcek adamını <laughs> aldık. Hani diğerine bakmadın?
Ne?
Daha var içinde.
Bu benim.
Bakayım. Kız bu sana olur mu?
Babam almıştı.
Aa, biz de almıştık ama biz demiştik almayın diye.
Kız suluk niye aldın? Biz aldık.
Olsun.
Ay bu çok Giyecek misin?
Çık.
Gel Baroş gel, seninkini açalım yengem.
Baranki nerede?
Dur bakalım.
Tamam, sana giydireyim mi şimdi?
Bak ben sana ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Bu sevdi.
Bak. Hadi giydireyim mi sana?
Hı.
O ne küçük bir paket.
Olacak mı sana? Gel giydireyim bakayım.
Spiderman.
Evet.
Ayakkabı.
Baran
Başka?
O kadarcık paranı. <laughs>
Baran diyor başka.
Hadi giy bakalım Baroş. Evimize geldik. Şimdi yemek yapacağım. Gelirken levrek almıştık. 3 tane kadar. Salatalık malzemeleri aldım. Evde hiçbir şey yoktu. Şimdi çok acıktık. Yemeğe başlayalım. Evet, şimdi balığa bir sos yaptım. İçinde sarımsak, zeytinyağı ve toz kırmızı biber var. İçine 2 dal da defne yaprağı ilave ediyorum. Bunu balıklara süreceğiz. Marine edeceğiz ve sonra kızartmaya geçeceğiz. Evet, şimdi balıklarımızı marine edeceğiz. Fırçaya yağımızı bandırıyoruz. Ben normalde fileto istemiştim, yani kılçıksız istemiştim ama balıkçımızla bir anlaşmazlık olmuş herhalde aramızda. Kılçıklı bırakmışlar, kelebek açıp sadece.
Evet, tavam yeterince kızdı. Öncelikle balığın sırt kısmına, pullu kısmını gelecek şekilde yağa bırakıyorum. Böyle derisi çıtır olana kadar pişecek. Sonra diğer tarafını döndüreceğim. Evet, derimiz iyice çıtırdadı, kızardı. Şimdi diğer tarafına inşallah bir zarar vermeden döndüreceğim. 1, 2, 3. Voila! Mis mis! Evet, balığımız pişti. Hatta neredeyse yanabilirmiş. İyice kızardı. Ve ikinci balığı da atıyoruz. Yemeğimiz hazır. Yanına biraz da patates kızarttım garnitür olsun diye. O zaman bize afiyet olsun. Soframız da bu şekilde. O zaman bize afiyet olsun. Bugünlük de bu kadardı. Şimdi birazcık televizyon keyfi yapacağız çekirdekle, kolayla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.